Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yeşil Canavar. Bugün siz beraber Skibidi Toilet quiz yapacağız. İki tane Skibidi Toilet quizimiz var. Hadi başlayalım.
Questions 5 seconds to find the answer.
5 saniyede hepsini bulabilir.
If you're ready, let's get started.
Evet. Kafaları
Round 1.
A, bu B diyorum. A, DJ Skibidi var. A. C'de normal Skibidi. B yaşlı tuvalet. Tuvalet. Bak. Yaşlı bunlar. Arkadan hatta bize roket yolladılar.
Round 2.
Aha. A. Bunun kapağı yok. A diyorum. Normal Skibidi'nin kapağı var. Bak. Bu Among Us kamera değil mi?
Round 3.
Bu arada yanlış söyleyebilirim. Bu Amerika tuvalet B. Yanlış söyleyebiliyorum. Çünkü bilmiyorum. Yani nereden bileyim ben? Amerika. Hatta bunu bir de tuvalet şarkısıyla alakası var. Amerika. Şimdi Türkler bunu da ele geçirmiş tabii ki.
Round 4.
Bu Sleepwalk tuvalet olması lazım. B mi C mi? C diyorum, son kararım. Sleepwalk tuvalet. Onu da ya. Sleepwalk. Bunun da baş. Bunun kendi şarkısı var.
Round 5.
Oh, Flying Toilet B. S. A. Girl Toilet C. Kamera abi. <laughs> Darth Vader şarkısı var ya.
Round 6.
Evet. B ve C. Bunun beyni yıkanmış. Beyni yıkananlar da C. Böyle şey oluyor. Bu hoparlör abi. Beyni yıkanmıştı bunun.
Round 7.
Çok güçlü. Bu normal tuvalet. A ve C arasında kalıyorum. A diyorum. Yanlış mı? C mi? Ama ikisi de normal Skibidi tuvalet. Abi ya. Bir tane yanlışım var.
Round 8.
Aha. Bu patron tuvalet. Aa, DJ tuvalet zaten küçük. Bunun Amerika tuvaletinde altın tuvaleti vardı. Bu patron tuvalet.
Round 9.
Evet. Oo, bu girl tuvalet. Girl tuvalet bu.
Round 10.
Oo, bu bir şey tak diyor. Bu B. Hoparlör abi olması lazım. Bu bölümü hatırlıyorum. Yargı dağıttığı bölümlerden biri. Evet, yargı dağıtıyordu burada. Bir tuvalete binmiş. Diğerleri de onu koyuyor. Kulaklığı tak diyor orada.
Round 11.
Oo, bu melek tuvalet. Aa. Bu melek tuvalet. Dede tuvalet. Hadi. Bak bunun şarkısı da çok güzel.
Round 12.
Evet. Bu büyük değil. Büyük kamera abi değil. Ben C diyorum.
Spot the odd one out.
Aa, bakıyorum. Buldum. Buldum. Siz de kaç tane bildiğini, kaç tane bilemediğini yorumlara yazın.
Find three differences in the picture.
3 tane garip şeyi bulun. 1. Bunlar yer değiştirmiş. 2. Yol. Üçüncüsü. Üçüncüsü ne? Abi ya. Onu da nasıl fark edeceğim?
Thanks for
Evet, diğer quiz'e geçiyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu birazcık daha yeni. Ama biz tüm Skibidi Toilet videolarını izledik. Başlayalım.
Guess Skibidi toilet voice.
Seslerini kasacağız. 1.
Quiz number 1, let's go.
Bunda testere sesi var. Testere. Şu ya da testere yok. Yani yok. Şu testeresi elinde olan diyorum. Hadi doğru olsun. Yeah! 49. bölümde çıkmıştı. Evet.
Quiz number 2, let's go.
Hadi. Girl Toilet diyorum. Girl Toilet ne ya? Woman TV man. Hadi bakalım. Doğru çıkar inşallah. Woman TV man diyorum. Kız. Anne! Testere mi yollayan? Bize testere yollayan. Ya bu mu cidden ya? Bize testere yollayan mı?
Quiz number 3, let's go.
Bunun büyük şarkısı var. Bu büyük olduğundan hoparlör abi. Büyük hoparlör abi. Roket atan böyle elinden. O diyorum. Uçan bir de kırmızı kıyafetli. Bir tane bilemedim sadece. Evet, 26. bölümde çıkmış. Bu arada ben o şarkıyı buldum. Dedikleri şarkıyı.
Quiz number 4, let's go.
Evet. Burada kaçıyorlar. Skibidi tuvalet ordusu. Burada kaçıyorlar çünkü. Böyle base'i bastıklarında kaçıyorlardı. Hadi. Doğru. 23. bölümde çıkmış. Skibidi tuvalet ordu. Base'i bastıkları.
Quiz number 5, let's go.
Bu DJ Skibidi. DJ tuvalet bu. Bunu biliyorum. Bu bebelak. Bir tane bilemedim ya. <laughs> Evet. 6. bölümde çıkmış. DJ Skibidi hala ölmedi. Ama DJ Skibidi zaten saldıran birisi değil.
Quiz number 6, let's go.
O yumruk atıyor. Beyni yıkanmış. Kamera abi. Beyni yıkanmış kamera abi bu. Çünkü yumruk atıyor bize. Virüs var mı? Burada virüs yok. 30. bölümde beyni yıkanmışlar geliyor. Bak beyni yıkanmış bize saldırıyor. Ya kardeş bir de jumpscare atıyor bize.
Quiz number 7, let's go.
Bu ışın atıyor. Bu hangisi olabilir? Bu uzun sürdü. Patron upgrade patron toilet diyorum. Çünkü ışın var. Bayağı uzun sürüyor bir de. Doğru. 47. bölümde patron tuvaletin Allah belasını veriyorlardı. Bir de büyük ışın.
Quiz number 8, let's go.
Hadi bu. Bu melek tuvalet. Kolay. Hala flying toilet gelmedi mi? 3 tane şeytan da gelmemiş. Ama melek tuvalet bu. Bak 10. bölümde çıkmış ve bir daha görünmedi öldüğü için. Bazı tuvaletler öldüğü için bir daha geri gelmiyor.
Quiz number 9, let's go.
Bu kadın TV man. Bu kadın TV man. Öz aşkım geldi.
Quiz number 10, let's go.
Bu üç tane şeytan. Üçlü şeytan tuvalet. İnşallah ismi doğrudur. Üçlü şeytan tuvalet inşallah. Hadi. Video devam ediyor değil mi? Hı. Evet. Üçlü. 11. bölüm görülmüş ve kameramanın abi tarafından öldürülmüş bir karakter. Güzel bir karakter.
Quiz number 11, let's go.
Aa, hoparlör abi. Da. Hoparlör abi bu. Hoparlör abiler daha doğrusu. Evet, 24. bölümde çıkmışlar. No.
Quiz number 12, let's go.
Evet, 12. Flying Toilet. Flying Toilet bu. Orada Allah belasını veriyorlardı. İşin Flying Toilet dayanıyor şunlara. Ve 13. bölümde gözükmüş Flying Toilet. Lazer de sıkabiliyor ve ağzını minik Flying Toilet'ler düşebiliyor.
Quiz number 13, let's go.
Bu Profesör Toilet. Bu Profesör Tuvalet. İsimlerini de gösterse keşke. Profesör Tuvalet bu. Evet. Bu burada kafasını parça. Son olarak da Dede Tuvalet kalıyor.
Quiz number 14, let's go.
Bunu başta gösterseydik keşke. Flying Toilet ya da Profesör Tuvalet. Yani buna bence süre yok ya. Yine de Evet, 14. bölümde çıkmış ve hiç görünmeyin. Roket atınca bu ölüyordu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.